<laughs>
Ne oldu lan? Çok ayarsız vuruyorsun lan sen.
Oo, oyun çok karıştı ya. Baksana chat abi, herkes birbirine geçiriyor. Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün bugün Thresh Pyke yapıyoruz. İki çekici. Alihan'la biz yetmiyormuşuz gibi bir de Thresh Pyke yaptık. Karşıda Kayn Orman. Kayn'ın flash yok. Kayn'ın flash yok. Kayn'ın flash yok. Lan beni niye çekiyorsun? Abicim adamı tuttular. Ben vuramadım. Başım kel kaldı. Aa, devam ediyoruz. Bir dakika, potumu içtim. Pyke, Pyke'ın Q'su geldi. Pyke'ın Q'suyla çektik adamı. Madem flash geldi, atıyoruz her şeyimizi. Lan benim çara ne oldu? Düz vurayım. Ah, ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ölmemişti ki. Evet, Alihan üçte üç yaptı. Biz üçün birini alamadık bile. Baba devam devam devam. Ne dönmesi? Ne dönmesi? Kamp kuracağız buraya. Geldi geldi. Flash yok. Flash yok. Çektim. Görüyor. Çalıyı görüyor. Kanka adam grompunda. Aha aha aha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. Çabuk gel. Çabuk gel.
Hoş buldum.
Çabuk gel.
Tuttun çektin.
Çabuk gel.
Çek sen de.
Yok yok.
Köt lan.
Yok yok. Aha. Alma, atma.
Oğlum gitmeseydin lan.
Atma. Gittim gittim almak için gittim. Vur. Vur Alihan. Vur.
Vuruyorum kanka.
Çek çek. Çekme var mı?
Yok yok. üç saniye.
Lan kanka çabuk çabuk çek çek.
iki.
Geriye doğru geri doğru çektir.
iki bir.
Uzun bırak. Ha ben de. Aman Allah.
<laughs>
<laughs> Aa, ben dönüyorum, bu canlı Draven'ın karşısına çıkamam. Utanırım.
Tamam.
Şimdi beyler ilk item statik. Hemen alalım. Bir de böyle yapalım. Bu arada sayı olayını yapmıştık. Bildiklerim like atmıştı. Bir daha yapıyoruz hadi. bir ile beş arasında bir sayı tut. Onlar dahil. Bilirsem adam gibi like atacaksın baba bak. Söylüyorum sayıyı. dört. Yine dört. Neden dört? Önceki videoda dört tuttum. Bir daha tutmayacağımı sandın. dört diyenler şu an like atıp abone olmayı unutmasınlar. Tam gaz efsane bir video olacak beyler. Çok da güzel başladık. Ruhları toplamaya özen göstereceğiz. Şimdi kanka Draven'ı tuttuğumuzda öteki bize hiçbir şey yapamaz. Ben iki ol olacağım kanka şimdi. Şimdi oldum. Go. Çektim kanka. Ah. Olamadım bu arada.
Ben çekmiştim lan.
Sen de çekemedin.
Ben görmedim.
Benim oğlum kördür.
Adam sinsa.
Oğlum adam dört oldu lan. Ben birim daha.
Blitz de bir.
Geliyor geliyor geliyor. Dal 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 dal. Dal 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 süpersin. Ay ananı.
Sen de süpersin.
Eyvallah kardeşim. Vuruyoruz mu? Vursana. Niye?
Ölüyorum ölüyorum, bana vuruyor.
Tamam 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 bıraktım. Bu ne yapıyor? Artiste bak lan.
Vuruyor ha.
Fena değil. Ka korkmuyor. Dalıyoruz mu? Dal. Daldık.
Tabii ki de dalıyoruz. Soru mu lan?
Abicim.
Tam tutuştur attım ben ona, öldü. Buna vur. Buna vur. Buna vur. Süpersin.
Vuruyorum.
Hop çektim. Çalan toptur.
Çok iyisin.
Çalan toptur. Süper.
Ah be.
<laughs> Çalacak mı yine baba? Top.
Ögün.
Öğün. İyi videolar. Eyvallah. Evet. Dönme vakit gelmiştir.
Senin bez vaktin gelmiştir. Ve bu kadar.
Kanka sen, önden sen de alacaksın.
Heh.
Ben de alamam. Sen görünmez git koş.
Ha, dalayım mı şu an?
Koş koş. Tabii canım dal. Daldım. Lan oğlum az kıvrılsana ya. Ya sen nasıl bir... Aa ben ölüyorum kardeş. Vur vur, vurabildiğini vur kanka. Ben de çekeceğim. Vur. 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 Ah be.
Vuruyorum kanka.
Aa nasıl ölmedim o adam cidden. Okey.
Öldü öldü. Da bırak beni.
<laughs>
Ölmem herhalde be. Atayım ben bunu da.
Ölmen ölmen.
Kayın gelmiş.
Ne yapmayı planlıyor?
Bilmiyorum da yanımı doldurdum, bir şey yapamaz bana.
Evet. Okey. Kardeş. Bak baltanın düşeceği yere atacaksın. Gördün mü? <laughs> Geldin.
Vay.
Çektin. Tamam flash aldık.
Flash attı.
Flash aldık. Dal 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 dal.
Gangplank ultisi attı.
Nereye gittin?
Oğlum ultiden çıksana.
Lan oğlum yemişim ultisini, biri vuruyor.
altı level ha.
Evet adam altı.
Ulti atma peşinde.
Evet. Ama ben al minyonlar bir canda kaldı ya.
Kanka sıfır mana. Vallahi sıfır mana.
Kanka dal vur dal vur.
Dikkat et.
Gitti vur. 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 Süper. Evet Kayn geldi.
Evet. Bir an önce W'mun gelmesi lazım.
Oğlum bu niye öyle artist ya? Dalsana kanka şuna. Şunu yedik kanka. Süpersin. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. Vay adamsın adam.
Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun lan?
Flash attı yere atıyorum bak. Gördün mü?
Daha oğlum ultimden çıkardın.
<laughs> Tamam çıkardı sen ben alayım bari dur.
Al al.
<laughs> Şimdi Kayn'a gidecek daha Blitz, biz de bunu yiyeceğiz. Bak orada kapışıyorlar. Çekeceğim. Hazır mısın? Evet.
Birisi geldi yalnız ona göre.
Çektim kanka. Artık ya Herro ya Marro oynayacağız. Vay arkadaş ya, yemedi gene ya.
Bu çocuk yemiyor ha stunları bak. Vur lan şuna bir tane.
Vurdum. Vurdum vurdum vurdum.
Tamam.
Bunu, bunu alamam ama kaçıyorum. Dur ruhu alayım da. Kardeş ne sen beni ne ben seni. İkimiz de dağılalım evlere.
Sen onu kesersin ha.
Lan ürünün farklı beyler. Ürünü üç vuruşluk tek atma ürünü. Ölümcül tempo olaydı. Saldırıya devam. Ananı arvadını. Ya bu nereden geldi ya? Bana bunun bilgisi gelmedi baba. Şey güzel çekti de. Yeni mi haber veriyor adam buradayken ya? Şimdi sıra fırtına biçende. Moruk geldim yapış. Direkt direkt yapış, affetme. Evet. Tamam şey bastı. Baba baba artsa bak. <laughs> Oha!
Ne yapıyoruz oğlum adama?
Oha! Ne vurdum lan? Bu nedir lan? An!
Aa bir şeyler oluyor lan.
Aa dur parayı aldım. Nerede oldu? Aha kay.
Ejder'de bir şeyler oluyor.
Dur parayı alayım. Heh. Geliyorum. Çek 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 çek.
Lov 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 lov. Çektim. Allah'ım bir tane vur. <laughs> Lan çalıyor daha mı bu?
Çok temiz vurdum. <laughs> Öğün oğlum ismi düzgün yazın lan.
Bugün.
Tut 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 tut. O, o bizi tutacak yoksa.
Neyle neyle?
Baba baba baba. Üf. Ü üf.
Nereden nereye getirdik lan adamı?
Vur. Lan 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 beni çekmesin, seni çeksin.
Bir tane vur lan, bir tane vur lan.
Vurdum vurdum onu da vurdum.
Heh.
Tamam bu kadar. Nereden nerelerden? Vay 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 yavrum benim. Skillim yok.
Oğlum ölüyormuşum lan.
Allah. Kanka inşallah ölmem. Şöyle yaparsam ölmem.
Kanka ölme.
Yavaşladı o, yavaşladı. Yavaşlaması lazımdı.
Kanka her şey aldığında W basıyor. Haberin olsun.
Oo, inşallah ölmem. Gidiyorum.
Ölmeden ölmedin tamam. Lan.
Nasıl ölmedim? Dönüp düz vurayım mı dönüp?
Bula bula. Sana kaldı, sana kaldı.
Aa! Lan nasıl vurmadı?
Heh.
Vursam öldü ya. Yakala onu, yakala onu. Yakaladın onu, yakaladın. Yakaladın, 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 yakaladın.
Oğlum bu çocukta bak.
Oha.
Bir puşluk var ha.
Ho. Ben de sert vuruyorum kardeş. Orada ben ulti açıp E atacaktım. Yanlış yaptım. üçte üç aldı lan adam. ikide iki ben katliam aldık lan.
Ne yaptık lan? Sakiniz.
Oha.
E, ananı.
Ay.
Ne yapacağız?
Çekeceğim kanka böyle.
Çok iyisin.
Sen de çekeceksin.
Ben de böyle çekeceğim. Bir tane stun koyacağım. Bir de ulti atacağım.
Evet.
Sana öldün diye can geldi. Ultim ölmedi.
Aman Allah'ım. Ha mitte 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 mitte. Yakaladık onu. Ay süpersin. Lan. Lan. Ho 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 ne koydum.
<laughs> Draven.
Lan Yasuo küle çaldı ibine Yasuo ya. Garavel. Hadi Yasuo ulti at. Erkeksin ya oğlum. Kanka fener attım sana da. Sen kurtulman çok zor oradan.
Kanka attım da.
Evet. Hadi oğlum Yasuo. Kralsın ya, anasını satayım. Vur oğlum. Vay anan arabadan onu da çaldı ya.
Oğlum sen ne vuruyorsun lan?
Kanka ben vuruyorum zaten, hep benden çalıyorlar ya. Bak onu da çaldı ya. Bunu bunu ben alayım bari. İçinde içinde öldün.
O öldü öldü.
Oh.
Lan!
Oğlum şaka mıydı?
Aha Gangplank geliyor sana doğru.
Gördüm.
Düz vur. Dizi vur.
Oni.
Aman. Mı lan bunlar?
Baba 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 baba. Bu sefer çalma sırası benim bebeğim. Ne soru şartı? Ben sana bir tane attım mı push?
Lan doyumsuza bak.
Eriklerimi yiyordu, bir sinirlendi. Adam üç tane kilimi o çalsa, ben çalsam ne yapacak acaba? Ben bir de benim pingim.
Bunu kapatayım mı lan arkadan?
Kapatabiliyorsun, kapat.
Kapatırım.
Çektin. Hop.
<laughs> Onu bak.
Düşün. Oo. Sen paranı aldın gene havada.
Aldım lan harbiden. Nasıl aldım lan?
Havada öldürürse iken aman Allah'ım.
Kanka sola gel, sola gel, sola gel.
Hareketi kes. Tüh olmadı. Tanklayacağım mı? Yo. Tank oğlum manyaklaşma.
Kanka tanklıyorum. <laughs>
<laughs> Çok iyi. Aha Gangplank. Gel Gangplank'cim. Gel hop ultime de çarptırdım. Tank şeyini kestim. Varilini de. Ama bu öldü o sırada.
Çok ayarsız vuruyorsun lan sen.
Evet oğlum bu bildiğim çok fena. Daha bombardımanı bitsin. Oo oyun çok karıştı ya. Baksana chat abi, herkes birbirine geçiriyor. Şimdi beyler bombardıman da bitti. Sıra ebedide. Kritik tam alınıyor. Kanka botu gördün mü?
Gördüm, koşuyorum.
Ben de koşmaktayım. Dari var orada var ya, üçte beş, beşte beş atar.
Ohohoho, hasara bak benim. Bana mı girdin? Lan düz vur. Heh. Devam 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 devam. Darı ulti atacak. Attı. Oha. Bir koymuşum. Lan nereye gitti? <laughs> Oraya geliyorum. Ne olur orada?
Kanka kayını çekerim.
Neler olur?
Çekemedim.
Şekersin de yanına gelmez. Ohohoho.
Oho.
Ananı arvadını beni çektiler.
Oho, giremiyorum.
Evet öldüm. Ya Amumu olaydı burada.
Kanka geldim mi de?
Ben de oradayım. Şimdi o Amumu da çık Amumu.
Ama o bize gel, bize gel, bize gel. Nereye götürüyorsun adamı?
Çık Amumu. Vur bir tane baba. Tak. <laughs> Beyler ebedi de bitti şu an. Çok fena hasarım olacak. Az önce Draven'a yaptığım ebedisiz halimdi. Şimdi gel buraya Draven. Mit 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 mit. Tuk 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 tuk.
Kanka bana gerek yok ki anasını satayım.
<laughs> Hop bak tak. Bir şey.
Yetmezmiş.
Aha.
Aha.
Aha. Gel gel nereye?
Aa, ulti atamıyorum oğlum, çok seri kesiyor.
<laughs> Geldin gö ay totem attı son saniye. Dönebilir fenerine. Oha.
Döndü.
Kanka.
Lan. Lan.
Kanka ne oldu anasını satayım, düz vuramadan. Aha geri döndü enayi.
Hileymiş ha.
Tüm tuşlara basıyor lan bu. <laughs> Baba dön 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 dön, hemen kana susamış alacağım şimdi bir tane de. Hani bu da beyler bize saldırı gücü veriyor. Artı kana susamış. Bir de tarayıcı alayım. Kanka bunlar tıkandı kule altına. Oy çok iyisin. Çektim mi lan? Oy. Uçtum havada kanka ona ben. Oğlum havada yok ediyorum havada.
İçe geldi.
Fark ettim ben flash atmam lazım. Aldım bunu da. Ya bana niye ulti atıyorsun sen çocuk ya? Git başka biri mi yok ya?
A D C çıkartıyor ama.
Lan deli olacağım ha. Ateşe çıkarttı yine de. Aha.
Aha Kayn var burada.
Aynen Kayn. Ah gönlüm. Aha. Tak. Oğlum ohohoho.
<laughs>
<laughs> Biraz daha zorlasam full cana tek atacağım. Bak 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 hareket. Tam aşağıda go go go.
Kanka keşke totem atmasaydım.
<laughs> Bak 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 kayıtlıyor kayıtlıyor. Bir tane koyacağım şimdi.
<laughs>
Görünmedi bile hasar. Kanka kaç ula. Ula o sümüklü. Kanka dur bir tane düz vurayım. Buna da vurayım. Bir de ulti atayım. Yakalandın ultiye.
Vur hele vur.
Vur hele vur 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 vur. Baba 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 süpersin.
Onu da ben alayım artık, ölmeyeyim bir de.
Aynen al al. <laughs> Çok güzel ulti at.
Sağ ol ya kanka.
Ne demek ya?
Allah.
Dur şu ruhlu alayım, Kanoslamış almaya gidiyorum şimdi. Evet Kanoslamış ve iksir. Hadi bakalım yüzde yüz kritiğim kanka şu an. Bir K düz vuracağım en az.
Bir tane vurursun harbiden ha.
E atıp düz vurursam net ölü zaten. Allah aşkına şu Zed'i Draven'ı gönderin bana. Gel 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 gel, kırmızı var kanka. Oy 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 ya beni çekme. Çekme beni.
Sen öldün.
Ya of ya. Baron gidebilir.
Hop.
Kanka sola baron alabilir miyim?
Alamazsın.
Alırsam.
Alamazsın. Oha.
Aldım. Alıyorum, net alıyorum. <laughs>
Kanka.
Gördüm.
Ya ama sokayım Zed an.
Ama sonuçta solo baronu alabilirmişsin, onu görmüş olduk.
Evet. Geliyorum barona.
Şimdi ben hiç oraya gitmiyormuş gibi yapıyorum şu anda.
Kanka sen o Zed'i benden uzak tut ya da tek atarım ben ona. Dur bekle beni bekle. Beni bekle beni bekle beni bekle.
Buna bir tane vur, öbürünü çek. Aa, süresi bitti.
Tamam o da gitti kanka. Lan tamam barona biz devam edelim. Vur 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 vur. Hop.
Chat'e de bir T Ş K yazar mısın?
Şuna bir tane düz. Vuramadım abi adama, şaka gibi.
Bu ne yapıyor lan?
Hey vurdum. Geri geliyorum.
<laughs> Geri gel.
Geldim geldim geldim. Geldim. Bu da gitti baba. Tertemiz.
Nice. Ejder ejder.
Zed çıkıp lan düz vuruş mesafeme girmedi falan diyor. Baba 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 dari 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 şuraya gelsene, şuraya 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 şuraya.
<laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Yüzde seksen vurdum kanka. Kanka Gangplank solo'da Kayn geliyor olabilir. Evet iki kişi var. Tuttum ben. Yapışacağım çünkü eriği var bunun.
Ben de bunu tuttum.
Kanka bu, bu, bu gitti.
Bu beni kesiyor.
Seni mi kesiyor?
Bu beni kesiyor.
Ne demek seni kesiyor? Baba baba. Tak.
<laughs> Kanka ya.
<laughs> Şuna giren yok mu? <laughs> Şey gibi hissettim kendime.
Aa, Zed'e bak.
Dark Orbit'te P P portalını tutan gemiler gibi. Yapıştırdın. Bana kaçabilir. Kaçmadı. Hop. Tuttum. Tak. Oho. Nice bebeğim. Kaçma oğlum işte ya. Uğraştırma oğlum işte bizi ya. Bir tane düz vuracağım şunu. Tamam.
Ben gidiyorum.
Baba ben ayakkabı da satıyorum. Dur. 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 Ayakkabıyı satıp ölü adamın dansı alıyorum. Buradan zırhı da alıyorum. Hem hareket hızı hem hasar olacak buradan. Şimdi tek atabilirim.
Aa, o da yüz bir ikinci çok vuruyordu değil mi?
Evet evet evet. Full yüküm şu an. Birine vurmak istiyorum. Aha.
Yukarıdalar.
Gel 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 gel. Arkadan gidiyoruz. Baba baba lan tam vuracaktım ya.
Sen şuna vursana. Ananı satayım.
Yetişmedi menzil. Kanka önüme geç, önüme geç. Tamam. Ohohoho. <laughs> Nice. Şunu da çekelim. Baba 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 baba. Tak. Tak. Bu ölmedi lan. Ne var bunda? Hop sağ attık. Sağ taraf kaçtı baba. Z geldi. Z'de vuruyorum kanka. Ölmedi. Ah be. Bir tane düz vurursam ölür. Bunun ultisine geri döndü hacı.
Nereye gitti lan? Geri döndü.
Aha tut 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 da kaçıyor adamlar.
Aha şuna vur, şuna vur, şuna vur. Ay.
Geliyor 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 geliyor. Z geliyor bak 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 bak. Ne yapacağız şimdi ona?
Oha.
<laughs>
Arkanda kayın.
Ya baba direkt ulti attı adam. Bir çık hedef alınabilir hale gel. Bu ne ya? Direkt çıktı gibi Q attı ensesine. Gene yemedi.
Adam R tuşunu söküyordu büyük ihtimalle kanka şeydeyken.
Buna böyle böyle. Böyle R basıyor ibine. Evet son fight kader fight'ı büyük ihtimal. Beni de beni de. Ejder çıkıyor.
Jungle'ları yok. Aha aha.
Aha aha kanka. Lan çekmesem bize geliyor adam. Tak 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 düz vurayım hadi. Tamam ben aldım onu. <laughs> The Raven ligine hoş geldiniz. <laughs> Gördün mü yamuldu.
Bir saniye kankam.
Dari hadi. Şey Z Yasuo anan arvadını öldü. Baron var, barona gidebiliriz. Da Dari girdi kanka. Neler oluyor orada?
Ben bunu öldürdüm. Ama arkadan bana vuruyorlar. Baba bir salın bir salın bir. Neredesin kanka?
Kanka dedim ya kapı çaldı bir saniye diye.
Ha. Sen, sen hiçbir şey yapamam kanka bunlar. Şimdi belki. Süper. Yasuo yok piyasada. Yasuo Draven'a dalıyor. Süper. Evet.
Lan.
Süper. Süper.
Tamam, oyalayabildiğim kadar oyaladım.
Süper. Bir tane düz vurayım ben de öyle öleyim. Tamam, ben tutuyorum farmları. Tutuyorum farmları. Tutuyorum tutuyorum tutuyorum. Tuttum bunu da tuttum. Bu da gitti. Draven kanka önemli olan.
Kanka Draven sıkıntı yapıyor burada.
Aynen. Tamam, Draven öldü kanka. <laughs> üç, iki, bir. Draven yemedi lan. Tak. Tamam, şimdi baron almamız lazım.
İnhiyi de açmamız lazım.
Yapıştır baba barona. Aynen öyle. Baba vuruşa bak. Baba baba hareketlere bak. Hele hareketlere bak şunu.
Koşuyorum.
Tamam, bunu yedim kanka ben.
Z çalmaz herhalde.
Çaldırmazsak iyidir. Çalabilir kanka o. Çalmalı değil mi?
Çalıyordu lan.
Çalıyordu vallahi.
Bitkinliği koydum ona.
Tuttum. Bir tane tuz vurdum, geberdi. Bu kadar baba ya.
Hemen mid.
Baba mid inhi, iki tane inhi var. Aman hocam. Tamam, bunu tuttum kanka. Yapıştır buna. Tamam, bu çıksın aradan. Süper.
Nice.
Şimdi Draven ve topu açarız kanka.
Güzel. Draven bana bir tane düz vurur ha şu an.
Evet. Ne güzel vuruyorum lan.
Aç bro. Tamam.
Tamam, süper. Tamam, çıkalım baba bota ya. Üç şey yapmaya gerek yok.
Nasıl ya?
Şuna bir tane daha vurayım. Ne olur öldü o.
Öldü o.
<laughs> Nice hocam, işte bu kadar.
Bu da gitti.
Gitti mi? Gitmedi, daha içinizde olan.
Gidecek gidecek.
Tak.
Ne?
Bir tane vurayım kanka da hadi.
Heh.
Görünmez oldu adam.
Tuttu.
Tuttu tuttu tuttu. Z geldi. Z geldi. Z döner mi? Dönmedi. Baba çıkmamız lazım. Z keser üçümüzü de. Kanka burada çalıda sizi bekliyoruz. Ne yapıyorsun lan? Oğlum ne oldu ya? Nasıl ya? Lan nasıl oğlum?
Ne yaptınız lan?
Kanka adam geldi çalıyor, Q attı ya.
He, çıkıyorum.
Baba ben koruyucu melek aldım. Hızdan feragat edeceğim ama dalacağım aralarına. Kadim çıkıyor lan. Kadim çıkıyor lan. Vay.
Jungle'ları yok.
Gördüm, fark ettim. Süper oldu bu.
Benim ultimden adam çekmeyi çok seviyorsunuz ha. <laughs> Tamam. Free kadim.
Draven ultisini attı değil mi? Tamam.
Bıraktılar zaten. Attı attı Draven ulti yok.
Tamam. Bende de melek var. Ben ölümüne girerim. Oradan yok ederiz zaten. Koş, koşamıyorum ki.
Şu mid'e koşalım ya direkt.
Aynen koşacağım da.
Ben onu aldım.
İnşallah. Yapıştırdım. Helalsin.
Devam. Oha.
<laughs> Gene ulti atacaksın değil mi sen? Senin kalıbına tüküreyim ben.
Tuttum bu sefer.
Süper. Kanka bir tane vurabilirsem. Ah be, vuramıyorum.
O bir taneyi bir vursaydın oraya.
Hop, bunu da çektim. Süper.
Abi süper, o da gitti. Bu kadar ya. Ameleği var onun. Dur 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 çekiyorum. üç, iki, bir. Çektim de neyi, babayı çektim. Muazzam. Evet, çıkarken like'lara abone olmayı unutmayalım. Ekranın ortasından dünkü videoya gidebilirsiniz. A C Tam Kenç'e. Aliyancı ayağına sağlık. Öpüyorum.
Sen de canım.
Zil açmayı unutmayın. Görüşürüz.